Evet hocam, 4'te 4 Erzin Yeşilkent Narenciyespor yola devam ediyor. Neler söylersiniz bu galibiyet üzerine maçla ilgili?
Bizim şu an B grubunda lider olan takımımız aslında okul takımından gelme. Akenerji Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin elde ettiği başarıların sonucunda o çocuklarla, meslek lisesi çocuklarıyla kurulmuş bir takım. Biz o takımla liseler arası maçlar oynarken Niksar Belediyespor bizim idolümüzdü. Bugün çok güçlü bir takımı, geleneği olan bir takımı yendik. Bizim idolümüzü yendik. Hak ederek, iyi oynayarak kazandığımızı düşünüyorum. Çok güzel bir maç oldu. Niksar Belediyespor'un oyuncularını da buradan yürekten kutluyorum. Bu kadar güzel bir müsabakayı TVA'dan yayınlanan maçta tüm Türkiye'ye, aynı zamanda da salonu dolduran Erzin hemşerilerimize izlettirdikleri için centilmence bir müsabaka oldu. Elbette ki sporda bir kazanan olacak. Skor olarak biz bugün galip geldik. Daha önce Niksar Belediyespor'la bu dördüncü sezon rakibiz biz kendileriyle. Onlar yendi. Daha çok kazanan Niksarlılardı. Niksar Belediyespor takımıydı bizde. Bugün de galip gelmek bize kısmet oldu. Ben takımlarını da kutluyorum. Taraftarımıza teşekkür ediyorum bu anlamda. Takımımıza destek veren ana sponsorumuz olan Erzinli İş İnsanı, takımımız neredeyse kapanmak üzereyken yardım elini bize uzattı. Bize inandı. Kurduğumuz kadroyla kendisine mahcup olmadık şu ana kadar elde ettiğimiz sonuçlarla. Liderlik koltuğunda küçük bir ilçe oturuyor. Depremzede bir ilçe oturuyor. Bu anlamda çok gururluyum, çok mutluyum. Depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızın anısına maçlara çıkıyoruz. Bugün de izlediğiniz gibi siyah formayla müsabakayı oynadık biz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun hemşerilerimizin. Binlerce hemşerimizi kaybettik. <clears throat> Yakınlarına armağan ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim güzel duygularınız için. Evet, gerçekten Erzin'de voleybolun yaşaması için 2 yıldır takip ettiğim kadarıyla sağ olsun Abdullah Özmen Başkanım bu taşın altına elini de koydu. Yüreğiyle de sporcunun yanında oluyor. Başkanım, maça geldiğinizde takım 6 sayı gerideydi.
Evet.
Ve şunu söylemiştim: Mehmet Bey, biz bu maçı kazanacağız.
Evet.
Ve geldiğim günden de buraya Erzin'e geldiğim günden de oyuncularınıza inandığınızı, güvendiğinizi söylemiştiniz.
Evet.
Duygularınızı alırsak sizler de neler söylersiniz bu konuda?
Öncelikle genç oyuncu arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum bize bu mutluluğu yaşattıkları için. Erzin'imizi Taçlandırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra bu takıma yüreğini koyan, kafasını koyan genç arkadaşımız Güntaç hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ve bu bağlamda bizi yalnız bırakmayan milletvekillerimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş, Erdin Spor Başkanımız Hanifi Demirkıran'a çok teşekkür ediyoruz. Başarılarımızın daimi olmasını temenni ediyorum. Ve bu takımı biz yoktan var ettik ve yüceltmeye de devam edeceğiz.
Bir de kortimiz var. Evet.
Kortimiz Erzin'in narenciyesini tanıtmak için yapılan bir çalışma idi. Bunda bize yardımcı olan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bizi İstanbul'dan gelerek yalnız bırakmayan, her maçımızda, Erdin maçında buradan yayın yapan Savaş Eskikule'ye çok teşekkür ediyoruz. Siz Mehmet Bey, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizi burada yalnız bırakmadınız ve bu bağlamda bizleri yalnız bırakmayan seyircilerimize coşkulu bir şekilde maç izlettikleri için çok teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. Günter Hocam biraz önce dediğim biz depremden çıktık. O mücadeleyi verdik ve gerçekten Günter Hocam da duygulu anlar yaşadı. Türk sporunda Erzin bir örnek ilçe. Sizler örnek insanlarsınız. Ben de bu ailenin içerisinde olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Başarılarınızı devam ediyorum. İnşallah sizlere playoff ve playoff finaller nasip eder. Bizler de bu şeyde ailenin içerisinde mutluyum.
Orada da beraber olacağız.
İnşallah. Sağ ol başkanım. Teşekkür ederim.